Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Ankara Üniversitesi Yönetimi ve İlahiyat Fakültesi öğretim elemanları iftar programında bir araya geldi. YÖK Yürütme Kurulu üyesi Profesör Doktor Hüseyin Karaman, Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Milli Eğitim Bakanlığı Dini Öğretim Genel Müdürü Doktor Ahmet İşleyen, Diyanet Akademi Başkanı Doçent Doktor Enver Osman Kağan, rektör yardımcılarımız, dekanlarımız, enstitü ve meslek yüksekokulu müdürlerimiz, senato üyelerimiz, genel sekreterimiz ve diğer idari kadrodaki yöneticilerimizin katılımıyla gerçekleşen iftar programında İlahiyat Fakültemiz öğretim üyesi Profesör Doktor Fatih Koca ve ekibi ilahiler seslendirdi. Programda Diyanet İşleri Başkanı Erbaş'ın daha önce seslendirdiği bir kasidenin kaydı da dinletildi. Erbaş iftar programında yaptığı konuşmada Diyanet İşleri Başkanlığı mensuplarının yüzde yüze yakınının artık üniversite mezunu olduğunu ifade etti. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın üniversitelerle irtibatının her zaman iyi durumda olduğunu vurgulayan Erbaş, İlahiyat Fakültemiz olsun, diğer bölümler olsun, felsefe, mühendislik, tıp, hepsinin birbirinden yararlanması gerektiğini düşünüyorum diye konuştu.
İlahiyat Fakültemiz, ilk İlahiyat Fakültemiz bin dokuz yüz kırk dokuz yılında kurulan. Dolayısıyla biz Ankara Üniversitesi'ni her zaman örnek almışızdır.
İlahiyat Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor İrfan Aycan'ın da bir hoş geldin konuşması yaptığı programa katılanlar, iftar vaktinin girmesiyle dualar eşliğinde oruçlarını açtı. Program iftar sonrası sohbetle devam etti.